Göreve geldiğimden beri bu verimlilik, verimlilik diye konuşup duruyorum ya. Orada e, bütçe dengelerini oluşturmak açısından e, aldığımız önlemler var. Yani şirketlerin e, pek çoğunda e, her gün daha iyi gidiyoruz, daha iyi e, hale dönüyoruz. E, ama e, sıkıntılı bir durumun içerisindeydi e, bazı şirketlerimiz. Bugün daha iyiler. Önümüzdeki yıllarda e, tamamen iyi olacaklar. Diyoruz ki hani bir an önce bu evler, binalar yapılsın. Öncelikle hak sahiplerine, çünkü belediyenin onlara taahhüdü var. Bunlar bir an önce teslim edilsin. E, ve diğer kooperatif sahiplerine, kooperatif üyelerine de onları mağdur etmeyecek şekilde e, dairelerini teslim edelim. Biz e, Örnekköy'de e, işte yüzde yirmilerde e, olan şey inşaatı bugün yüzde seksenler seviyesine getirdik kısa bir sürede yani. Uzundere'deki e, şeyler içinde e, işte bir kısmının ihalesi yapıldı, bir kısmının her an yapılabilir, yani yapılmak üzere hazır. E, ancak mesela ihalesi yapılmış olan yerde e, kooperatif yöneticileri hukuken tamamen haksız oldukları halde, yani oranın arsa sahibi değiller. Yani ortada bir mali anlaşma var ama bunun geçerli olmadığını bütün e, idari makamlar, bütün yetkili kişiler söylüyor. Buna rağmen illegal bir şekilde orayı işgal eder gibi e, biz çıkmayız buradan diyorlar ve ihaleyi almış, inşaatı yapmak için alana girmek isteyen firmaya engel oluyorlar. Yani insanlar bundan ne kadar haberdar bilmiyorum ama biz ihaleyi yaptık. İhalenin gereği olan taahhütlerimizi yerine getiriyoruz. Ama bu kooperatifin yöneticileri oradan çıkmamakta ısrar ediyorlar. Bu da inşaatın başlamasına engel oluyor. Yani e, bunlar bitmesi lazım. Müsaade etsinler, biz bu inşaatları yapalım, bitirelim, bir an önce insanlara teslim edelim. E, bunlar tamamlandıktan sonra bir hesap kitap yapılacak ve bir kamu zararı e, o gün için oluştu mu oluşmadı mı o zaman bakılacak. E, geçenlerde mahkemenin isteği üzerine yapılan değerlendirmede olduğu gibi şu anda muhasebeleşmiş bir kamu zararı yok ama önümüzdeki dönemde tamamen bütün iş tamamlandıktan sonra o değerlendirmenin yeniden yapılması da gerekiyor yani. Biz T M S F ile aslında ilkesel olarak uzlaştık. Ee, ben daha önceden T M S F'nin e, o alandaki bizim hakkımıza karşılık e, Konak'ta belediye hizmet binasını e, yapmasını e, aslında istemiştim. Böyle onu konuşmuştum ama daha sonra yaptığımız hukuki değerlendirmede bunun olası e, sebep olacağı tartışmalar, e, hukuki anlaşmazlıklar e, önümüzü tıkamasın diye bundan da vazgeçtik. Orada şu anda E, daha önce e, yapılmış uzlaşma görüşmeleri sonucunda yüzde otuzluk inşaat hakkı belediyeye ait e, ve biz orayı istediğimiz gibi kullanabileceğiz. E, benim orada e, arkadaşlarımızdan isteğim şu oldu ve T M S F'den. Bizim oradaki yüzde otuzluk e, hakkımızı orada e, halkımızın her tamamının kullanacağı bir kültür merkezi olarak yapalım dedim. Dolayısıyla o e, şey içerisinde, e, Basmane Çukuru denen bölge içerisinde e, bir taraftan T M S F temsil ettiği e, işte iki yüz civarında iş adamı var. Onların haklarına karşılık bir yüzde yetmişlik inşaat yaparken yüzde otuzluk kısmına da e, herkesin kullanacağı ve İzmir'in merkezi bir yerinde gerçekten önemli bir ihtiyacı karşılayacağını düşündüğüm bir kültür merkezi yapacak. Bu kültür merkezinin çok güzel bir e, tiyatro konser salonu olacak. E, yani kültür odaklarından birisinin orada yerleşmesini sağlamış olacağız. Vardığımız mutabakat budur. Buna da herkes evet dedi. Şu anda sadece imzaya kaldı. İmzasını attıktan sonra e, burayı biz T M S F'ye teslim edeceğiz. Onlar da e, inşaatlarını yapacaklar.